Merhaba sayın seyirciler, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir konuyla daha karşınızdayız. Bugün yanımızda TESAM Hukuk Kürsüsü Direktörü Barış Eşmeli var. Hoş geldin Barış, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Uzun bir zaman olmuştu seninle böyle birebir program yapmayalı. Önemli bir konumuz var bugün, açıklamak ister misin?
Evet, bugün imar barışını konuşacağız. Şu anda e, Yeniden Refah Partili Doğan Bekin, Milletvekili Doğan Bekin'in Meclis Komisyonu'na sunduğu bir kanun teklifi var imar barışı ile alakalı. Bugün imar barışını konuşacağız. Yeniden bir imar barışı geliyor mu, gele, gelebilir mi? Bunlara bakacağız.
Evet, benim sorumu sordun, İlk sorum oydu. Yeni bir imar barışı mı geliyor, yeni bir imar affı mı geliyor? Hemen bunu sorayım sana.
E, şu anda komisyona sunuldu. İmar, Bayındırlık, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu diye bir komisyon var. Önce komisyona şu anda iletildi. Eğer komisyondan geçerse genel kurula gelip oylanacak. Yani bir önceki imar barışından farklılıkları var. Bunları da tabii konuşacağız diye tahmin ediyorum. Bu şekilde bir şu anda meclis gündeminde bir, bir imar barışı teklifi söz konusu.
Evet, o zaman eğer bu komisyondan geçerse geliyor diyebiliriz.
Evet.
O zaman ikinci soruma geçiyorum hemen. E, bu imar affının, bu imar barışının bir öncekinden bir farkı var mı? Varsa neler?
Yani imar barışının sunulan teklifte aslında üç tane esaslı farklılığı var. İlki, daha önceki imar barışı hazine arazileri, belediye arsaları ya da kişilerin kendilerine ait arsalar üzerine ya da tarlalar üzerine yapılmış yapıları kapsarken bu imar barışı teklifi sadece kişilerin kendi arsalarına ve tarlalarına yaptıkları yapıları kapsayan bir teklif şeklinde sunuldu. Diğer ikinci değişiklik ise burada afetlere dayanıklılık testi dediğimiz bir şart var buradaki komisyona sunulan teklifte. Yani afete dayanıklılık testi, bunun işte beş altı tane adımı var. Yani onlar çok teknik açıyor ya. Bu, burada, buradaki tüm tetkikleri, raporları geçmiş yapılar için verilebilecek bir yapı kayıt belgesi durumu söz konusu.
Yani o zaman şöyle mi anlıyoruz? E, kendi binaları ya da kendi mülklerine yapılan e, eklemeler, çıkarmalar ya da herhangi bir müdahaleleri kapsayacak bu af.
Yani tam onu diyecektim. Yani buradaki şeylerde sadece hani biz yapılar deyince işte konut ya da bina gibi akla geliyor ama limanını da kapsıyor, tersanesini de kapsıyor, sanayi havuzunu, spor salonunu, işte tersanesini, iskelesini, bunları bile kapsayan, hani bir bina konutun haricinde bunları da kapsayan bir durum söz konusu. Ama sadece burada kendi arsalarına ve tarlalarına, mülkiyeti kendilerine ait olan arsaları ve tarlalara yapılan yapıları kapsayan bir durum söz konusu.
Peki afetlere dayanıklılık testi dedin. Bu test nasıl yapılacak o zaman?
Yani buradaki şeyler işte asıl sıkıntılı kısım orası. Yani burada mesela şunu söyleyeyim. Bir önceki imar affında İstanbul'dan sadece bir milyon yedi yüz bin yapı için imar barışına başvuruldu. Yani şimdi şunun sayısını bilmiyoruz. Onunla alakalı daha bir çalışma yok. Yani kaç tane yapı kendi arsasına ya da tarlasına yapılmış. Bunun bir sayısını bilmiyoruz. Bu sayı ortaya çıktığı zaman yani bu afetlere dayanıklı işte belediyeler verebiliyor. İşte onların böyle kendilerinin işte yapabildiği testler, şeyler var ya da işte bununla alakalı şirketler var. Yani bunlar verebiliyor. Ama şu anda yapı sayısına bakmamız lazım. Yani matematiksel olarak çok mümkün mü değil mi? Ona bir bakmamız lazım. Yani burada çünkü başvuru süresi kısa tutulmuş. Yani şu anda gerçi başvuru süresi geçti, beş Mayıs'ta son gibi bir şeydi ama o değişecek komisyondaki şeylerden sonra, değişikliklerden sonra eğer geçerse. Ama yani bir buçuk iki aylık bir süreç içerisinde sizin her şeyi halledip başvurmanız gerekiyor. Yani bu yapılar hakkında bu kadar kısa sürede bu şeyler verilebilecek mi? Raporlar ya da tikler yapılabilecek mi? Orası tabii bir soru işareti. Buna başvuru sayısındaki şeye göre, yapı sayısına göre yani daha sağlıklı bir değerlendirme yapabiliriz açıkçası.
Tamam. Peki buraya ufak bir soru soracağım.
Evet.
İmar affı diyoruz. Öncesinde de yine imar affı yapılmıştı ama deprem olduktan sonra biz altı Şubat depreminde gördük ki yıkılan çoğu bina afetlere dayanıklılık konusunda sınıfta kaldı. Buna ek olarak da kaçak katlar ya da problemli yapılar da yıkılanlar arasındaydı ve bunlar imar affıyla affedilmişti zaten.
Evet.
Peki bu imar affının deprem konusunda bize sundukları neler olacak? Yani biz bunu depreme karşı alınan bir önlem olarak mı addetmeliyiz? Yoksa hatalarımızdan ders çıkarmadığımızı mı gösterir bu?
Yani buradaki şeylerde hani dediğim gibi o verilen raporlar, şeyler onlara göre, yani bu raporları verebilecek kurumların kimler olacağı, şirketler ya da bunları verebilecek kısa sürede bir şeyimiz var mı, bizim kapasitemiz var mı? Bunlara göre değerlendirilebilecek bir şey. Ama hani şunu da bir göz önünde bulundurursak, şimdi bir altı Şubat depremi dediğimiz bir süreç yaşadık ve orada yıkılan binlerce konut var. Ve bu konutların yerine yapılanlarda baktığımızda insanlar bunları şey olarak yapmadılar açıkçası. Baktığımızda hani tamamen böyle izni alınmış, her şey yapılmış şeklinde değil. İnsanlar barınma ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla, yani burada kaçak yapıların yapıldığına dair de şu anda durumlar söz konusu. Yani e, bu tarz durumlar da var ve burada hani asıl üçüncü benim bahsedeceğim şey buydu, yani diğerlerinden farklılık. Mesela diyordu ki bir önceki şeyde otuz bir Aralık iki bin on dokuz yılına kadar o verilen yapı kayıt belgesiyle kişiler o yapıların arazisi kadar alan, yani o yapıların tapusunu alabilirler şeklinde bir düzenleme vardı. Yani kabaca söylüyorum. Şimdi iki bin on dokuz yılına kadar başvurmayan, otuz bir Aralık iki bin on dokuza kadar başvurmayanlar bu yapı kayıt belgesini kullanarak tapularını alma haklarını kaybettiler. Şimdi düzenlemede farklılık da bu. O iki bin on dokuz ibaresini uzatmayı şu anda öngörüyorlar. Yani buradaki şey o işte, asıl sıkıntılı kısım o. Yani deprem şeyi alınmamış, afet dayanıklıları falan alınmamış önceki yapılarda süreyi siz uzattığınız zaman işte bu zaman bu sefer oradaki yapıların aslında depreme dayanıklı olabilecek durumdaki yapıların da aslında siz tapusunu vermiş oluyorsunuz. Yani burada Aslında bir şey var, durum işte dengesizken, çünkü önceki yapılarla alakalı tapular alınabilmesinin süresini uzatıyorsunuz. Buradaki şeyler onları nasıl denetleyeceksiniz? Şimdi onları işin içerisine dahil ederseniz dediğim gibi sadece İstanbul'da bir milyon dört yüz bin yapı var. Yani siz bunların hepsini tek tek gelin, afet dayanıklılık testini yapın, bu tetkikleri, raporlar alın derseniz bu ne kadar sağlıklı olur? Orası tabii işte biraz e, bilimsel, matematiksel hesap yapmak gerekiyor diyelim.
Evet. Muamma. Evet, çok mümkün gözükmüyor ama yani umarım gerçekten afete karşı önlem şeklinde planlanmış, iyi niyetlidir diye düşünüyorum ama tabii ki bunu zaman gösterecek.
Evet. Ya biz de öyle umut ediyoruz ya, çünkü orada bu kadar büyük bir felaket yaşıyoruz da elli iki bin insanımız vefat ediyor. Ya buradaki hani sakat kalanlar, yaralananlar, bundan etkilenen insanları saymıyoruz.
Evet, hatalarımızdan ders çıkartmamız gerekiyor.
Yani mutlaka ders çıkartmamız gerekiyor.
Peki, e, imar affı konusunda bir sorun var, değil mi?
Evet.
Ortada bir problem var. E, sence bu problem neden kaynaklanıyor?
Yani buradaki asıl temel sorun aslında bizlerin bu imar planlarını yapma yetkisinin yani bakanlığa ve büyükşehir belediyelerine bırakılmış olmasından kaynaklanan bir sorun var. Ve bu şey değil, yani kanun yeni bir kanun değil. bin dokuz yüz seksen beş yılında çıkarılmış bir kanun ve sonrasında işte iki bin on dört yılında bir yönetmelik çıkartılıyor bununla alakalı, imar yönetmeliği ile alakalı. Bir de işte iki bin on sekiz yılında çıkartılan bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararı var. Burada da bu şekilde bu silsile devam ediyor. Diyor ki imar planlarıyla alakalı şeyler, planları yapma yetkisi büyükşehir olan yerlerde büyükşehir belediyelerine, büyükşehir olmayan yerlerdeki imar planlarını yapma ise bakanlığa ait. Ve devamında da şunu diyor, her halükarda diyor büyük şehirlerin yapılacakları imar planları bakanlığın hazırladığı ülke ve bölge planlarına aykırı olamaz diyor. Bu şekilde bir hüküm var. Şimdi buradaki mevzu, yani buradaki ülke ve bölge planları ya da daha şeydeki temelde bu büyük şehirler özelinde hazırlananı bir bölü elli bin ile bir bölü yüz bin ölçek arasında hazırlanan çevre düzeni planları dediğimiz bir planlar var. Nerede su yatağı var, nerede sit alanı var, neresi zemini, sulak alan falan, bunların hepsi, neresi tarıma elverişli alan, bunların hepsi bu çevre düzeni planlarında gösteriliyor. Ve sonrasında geriye kalan bir kısım oluyor. O kısma siz sadece aslında yapı inşa edebiliyorsunuz. Ama bu çevre düzeni planını siz ülke ve bölge planını bakanlık hazırladığı zaman ve derse ki burası imara açılabilir bir alan ya da burası imara kapalı bir alan, bunu büyük şehirler değiştiremiyor. Ama şöyle bir şey var. Bunu büyük şehirler ya da bakanlık istediği gibi değiştirebilir. Yani onları engelleyen bir şey yok. Mesela diğer ülkelerde bu bir bölü yüz bin ölçekli genelde hazırlanıyor. Hani bunlar genelde çevre düzeni planı ya da bölge planları şeklinde dediğimiz şeyler bir bölü yüz bin ölçekli hazırlanıyor. Yani bir bölü elli bin, bir bölü yüz bin arasında değişiyor. Daha alttaki çevre düzeni planları ise bir bölü beş bin ile bir bölü yirmi beş bin ölçekle falan hazırlanıyor. İşte asıl meseleyi mesela başka ülkelerde bu şekilde çözmüşler. Bu ölçekli ülke planlarını hazırlamışlar. Yani neresi tarım arazisi, neresi sit alanı, neresi akarsu yatağı, bunların hepsini belirlemişler ve bunu kanunlaştırmışlar. Kanunlaştırdıkları için de mesela bizdeki olmayan bir şey var. Hani temel yasa dediğimiz bir durum söz konusu.
Daha nitelikli çoğunlukla değiştirilebilen kanunlar ve bu şekilde de bu kanunlara bağlamışlar. O nedenle de kolay kolay değiştirilemiyor. Yani İngiltere'de mesela görmüşsündür, hani böyle resimleri var. İşte bin sekiz yüzlü yıllardaki haliyle şimdiki hali aradan iki yüz yıl geçmiş, iki yüz elli yıl geçmiş aynı. Ya da bir bakıyorsun işte Hollanda'ya gidiyorsunuz ya da işte Danimarka'ya gidiyorsunuz. Yani ülkelerde her yer yeşil, su yataklarına dokunmamışlar, verimli tarım arazilerine dokunmuyorlar, şey yapmıyorlar. Yani bu tarz şeylerin hepsini planları iyi bir şekilde yapıp bunu da kanunla yaptıkları için kolay kolay değişmiyor. Ama bizde sürekli yani bakanlık istediği zaman bu planları değiştirip imara kapalı olan bir yere imara açabilir. Yani o yüzden eskiden imara kapalı bir yere inşaatınızı yapıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz imar planı değişiyor. E siz imara kapalı alanda yaptığınız yapı bir anda imara açıldığı için o bölge imara uygun hale geliyor. Bu tarz sorunlar yaşanıyor. Bizim asıl aslında sorun buradan kaynaklanıyor. Bizim bir an önce hani bir bölü elli bin olur, bir bölü yüz bin olur, artık onu nasıl değerlendirirlerse uzmanlar bu şekilde hazırlanan bölge planlarıyla ya ve çevre düzeni planlarıyla bizim şey yapmamız lazım. Bu sorunu çözmemiz lazım.
Peki bu sorunun çözümü ne sence?
Yani bu sorunun çözümü çevre düzeni planı tamam belki hani şeylere, büyük şehirlere falan bırakılabilir ya da bakanlıklara bırakılabilir ama özellikle ülke planları ya da bölge planları dediğimiz kısım, yani bir bölü elli bin ile bir bölü yüz bin ölçekle hazırlanan bu planların yani neresi akarsu, neresi tarım arazisi, neresi sit alanı, bunların belirlenip en son yapı inşa edilebilecek alanın belirlendiği o planların, temeldeki planların aslında kanunla yapılması gerekiyor. Yani yurt dışında bunu şöyle çözmüşler. Bu planları yapmışlar kanunla ve bunu temel yasa dediğimiz bir türle yapmışlar. Yani diğer kanunlara göre değiştirilmesi daha nitelikli çoğunluk gerektiren kanunlar hazırlayarak bunu çözmüşler. Mesela işte bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış e, yapılar ya da oradaki çevre düzeniyle aradan iki yüz yıl, iki yüz elli yıl geçmiş hala aynı duruyor. Yani bunlar şeyle değil, işte insanların oradaki otomatik bir bilinciyle değil. Bunları kanunlara bağlamışlar ve o kanunları da çok iyi bir şekilde yaptıkları için, değiştirmeleri de zor olduğu için kolay kolay oraya müdahale edemiyorlar. E, bu şekilde de hani siz oradaki akarsu yataklarını da korumayı başarmışlar, tarım arazilerini de korumayı başarmışlar, deprem alanlarına ya da riskli alanlara yapı yapılmamasını sağlamışlar.
Korumuşlar yani o şeyi.
Ya da işte sit alanları, mesela şu anda şey var, işte sit alanları, işte imar açısından sorunlar yaşayabiliyoruz. Bu tarz sorunların da önüne geçiyor. Ve bunun yolu yani insanların inisiyatifine değil, bunu bir kanuna bağlayarak ve o kanunun değiştirilmesine daha nitelikli bir çoğunluk gerektiren kanunlar yaparak aslında bu sorunu rahatlıkla çözebiliriz. Ama tabii buradaki şeyleri, sorunları konuşmak ya da çözümünü söylemek çok basit olmasına rağmen, yani uygulamada dediğim yani bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılmış bir kanundan bahsediyoruz. Kaç yıl olmuş üzerinde, işte neredeyse otuz dokuz yıl. Buradaki bir problemden bahsediyoruz. Hani İstanbul'un eski silüetine bir bakın. bin dokuz yüz seksenler İstanbul, şimdiki İstanbul. Yani şu anda işte Ataşehir'deyiz. bin dokuz yüz seksenlerdeki Ataşehir'e bakın, şimdiki Ataşehir'e bakın. Bunlar ya da işte İstanbul'daki yeşil alanlara bakın, şu anda mesela daha kuzeye doğru gidiyor ve o kuzey ormanları risk altında falan deniyor. Bu tarz bir kanunumuz olsa ve bu bölge planları buna göre yapılmış olsa biz bugün kuzey ormanları risk altında, akarsu yatakları risk altında, İstanbul'un su kaynakları risk altında gibi sorunları konuşuyor olmayacak.
Peki bir şey soracağım burada.
Evet.
Bonus yine bir soru sorayım.
Soralım.
Soru sınırını her...
Zaten hep bende öyle oluyor. Her şeyde bu bonus soru oluyor.
Evet, evet.
Evet.
Bonus soru oluyor. Ben çok merak ediyorum bu noktalarda.
Pas geçebiliyor muyum?
Hayır, öyle bir şansım yok.
Tamam. Tamamdır.
Evet, şimdi bonus sorumu soruyorum. Evet, bir kanun olması gerekiyor bence de. Olması gereken şey bu zaten. Bu tarz kanunlarla biz akarsu yataklarımızı, sit alanlarımızı, ormanlarımızı koruyabiliyoruz.
Hı hı.
Ama farkındayız ki İstanbul'a inanılmaz bir nüfus artışı var ve aslında yaşadığımız bu problemler, imar problemleri de biraz da bu nüfus problemlerinden kaynaklanıyor. Bizim böyle gerçekten e, koruyabildiğimiz bir kanunumuz olsa bu İstanbul'daki nüfus artışını etkiler mi?
Tabii ki doğal olarak etkileyecek bir şey bu. Yani şöyle diyeyim, yani nüfus siz belli yerlerde topluyorsunuz ya da sanayi bölgelerini belli yerlerde topluyorsunuz. Bunun aslında önüne geçilmesinin yolunu açacak. Yani kanun tek başına sorunları çözmez. Ama çözümünün önünü açacak ya da tabiri caizse pratik çözümlere kaçmanın önünü kapatacak bir aslında size bir sistem öngörüyor. Ve bu şekilde siz yani Anadolu'ya bakın, yani birçok coğrafyasına Ankara'dan sonra Kayseri'ye kadar olan alana bakın. Nüfus yoğunluğu nedir? Orada siz isterseniz sanayi bölgelerini o alandaki yerlere taşıyabilirsiniz. Ya da nüfusu oralara taşıyabilirsiniz. Yani bu hızlı tren projeleriyle, hatlarıyla yani bağlantılar kurup bunlar aslında hani geçmişte tabii zordu. Ama şu anda nispeten daha kolay bunları inşaatını yapmak ya da bu altyapı yatırımlarını yapmak nispeten daha kolay şeyler. Ama biz bu tarz şeyler olmadığı için hemen işin kolayına kaçıp sonra bir bakıyoruz bir yerde rant dönmüş diyoruz. Ondan sonra ve o rantın nereden dönmüş? Burada hani Fikirtepe sorunu diye bir şey var. Çok tartışıldı, şey yapıldı. Yani hemen yanında Medeniyet Üniversitesi var. Deprem riski diye işte dört kat beş kattan fazla yapılmasına izin ver, verilmiyor üniversitenin. Hemen bir sokak arkasında işte elli katlı altmış katlı binalar var. Bir sokak sonrasında deprem riski bitiyor mu? Yani bu tarz sorunlar var. Bir de mesela Bursa'dan da örnek verebiliriz. Yani Bursa'da mesela işte en verimli ovalardan birisi kabul ediliyordu Bursa Ovası. Yani bin dokuz yüz altmışlardaki yetmişlerdeki Bursa resimlerine bakın, Yeşil Bursa deniyordu. Yani şu anda beton Bursa ve artı oradaki tarım arazilerini de yok ettik. Şu anda yani şeftalilerin yetiştiği, işte armutların yetiştiği böyle bölgeler vardı. Onun hemen dibine sanayi bölgeleri yapıldı. Sanayi bölgeleri yapıldığı için onları sulayan sulak araziler ya kurudu ya da zehirlendiği için oradaki tarımsal verim düştü. Yani bu tarz sorunlar var.
Her şekilde milli servete zarar yani.
Yani normalde bu bahsettiğim şekilde kanunlar yapılmış olsa oraya siz o sanayi bölgesini yapamazsınız. Ya da ovaları siz işte imara açamazsınız. Ya da işte Yeşil Bursa, bin dokuz yüz altmışlardaki Yeşil Bursa iki bin yirmi dörtte de Yeşil Bursa olurdu. Yani bu şekilde ve her sorunun farklı bir çözümü var. İmar sorunun çözümü insanları bir araya böyle yığmak değildir. İki gün önce bir rapor yayınlandı. Mesela havası en kirli yer Mesela İstanbul Göztepe oldu. Semtler arasında en kirli yer İstanbul Göztepe. Yani niye çıkıyor bu? Çünkü siz nüfusu buraya yığarsanız, bu kadar egzozu, farklı şeyler hepsini bir araya toplarsanız sorun bu olur. Yani buradaki şey de sağlıklı, refah içerisinde ve insani şartlarda yaşamayı mı istiyoruz? Yoksa işte ucuza kaçıp, işin pratiğine kaçıp ya da işin rantını öngörüp halkı hiçe sayıp buradaki şeylerde işimize geleni mi seçiyoruz? Bu da tercih meselesi. Buna da tabii meclis karar verir.
Teşekkür ediyorum Barış.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bütün sorularıma içtenlikle cevap verdin. Hiçbirisine pas demedin.
Çok teşekkür ederim. Ben de burada beni yine <laughs> ne zaman oldu ki?
Öyle bir şansın da yoktu zaten. <laughs> Evet. Değil mi?
Evet.
Değerli izleyenler, ufak bir hatırlatma yapacaktım ama bence sen yapsan daha güzel olur.
Değerli izleyenler, lütfen kanalımıza abone olun, bildirim çanını açın ve videolara beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ ol Barış.
Ben teşekkür ederim Neslihan. Görüşmek üzere.